Adam Kayalar'a geldik. İlk önce söylemem gereken en önemli şey yol berbat. Yol şöyle dört beş kilometre berbat. Şuradan devam edelim derken Eren dedi ki hayır burada yol var dedi. Buradan devam edelim. Ay diken battı. Çok kötü. Kim bilir kaç yaşında bu ağaç. Kaya. Ne kadar değişik bir kaya. Kestane ağacı arkadaşlar. Çok ilginç. Zaten burada çok ilginç oluşumlar var. Ağaç çok güzelmiş. Herhalde bir beş yüz altı yüz yıllık bir ağaç. Tahminime göre. Şu çok ilginç. Ben bunun içinden geçeceğim. Eren gelin buradan geçelim. Kaya nasıl bir kayadır böyle, içi oyulmuş. Acaba el yapımı mı oyulmuş mezar mı acaba? Eren yanındaki ağaca bakar mısın? Aman Allah'ım. Kayalar nedense hep böyle oyuk oyuk. Eren bir işaret falan gördün mü?
Hmm, işte
Karşıda mı var işaret?
o ya o taraftan da gidebilirsin diyor ama.
Çok şükür gidiş yönünü gösteren oku bulduk. Eren'le Vedat'ı bıraktım aşağıda oturuyorlar. Gelmek istemediler bu tarafa. Tam işaretler de belli değil. Ok işaretini görürseniz gördünüz. Ne tarafa gideceğimi ben de bilmiyorum. Öyle kafama göre gidiyorum. Şu taşlar insan eliyle yapılmış belli. Kayalar çok gerçekten değişik. Oyulmuş kayalar nasıl oyulduysa. Dikenler çok kötü batıyor. Yazın burada yılan olabilir. Yazın geldiğinizde çok dikkatli olun. Üstüm başım battı yine. Hiçbir zaman temiz olmadı ki üstüm başım. Ay. Oy oy. Gömülüyor burası. Zor çıktı. Eren buraya gelseydi beni buralara hiç sokmazdı. <laughs> Ay kayıyor. Yukarı doğru devam etmek istiyorum. Bayağı bir efor sarf etmek gerekiyor ama buradan geçmek için. Şunlar gömülüyor, gömüldükçe sanki kumda yürüyormuş gibi bir etki bırakıyor.
Bastığım yer gömülüyor. Bakın. Buraya yazın asla gelmeyin. Kesinlikle yılan vardır. Çok şükür sağ salim şu yukarıdan aşağı indim. Eren oradan sesleniyor teyze teyze diye. Gerçekten şu karşıdaki adama benziyor. Çok ilginç. Kayanın içini niye kapatmışlar orada böyle? Bu niye böyle? Arka tarafını dolaşıyor. Kayanın içi oyuk. Ama kapatmışlar. Kim var orada? Kim var orada? Şşt. Kimse yok. Benden başka kimse yok. Eren gitmiş. Vedat almış gitmiş. Yazık, şu ne olmuş böyle? Kurumuş. Üstünü kapatmışlar. Niye bunun üstünü kapatmışlar ki? Yok. Zaten gidiyor bu tarafa. Oradan normal yoldan gitmiyorum da. Aralardan gidiveriyorum. Ay şuna bir oturmamız lazım. Ama <laughs> ay çok keyifli. Ay çok güzel geldi bana burada oturmak. Kim yaptıysa bu sandalyeyi Allah razı olsun. Şunlar da oturuyorlar galiba. Bu ağaç, ay düşüyordu. Bu ağaç yazık kurumuş. Kesmişler buraları.
Teşekkür ederim sandalye. Tabure da diyebilirim. Ay şurada oturacağım ama. Evet. Üstümüzü başımızı temizleyelim. Masalar falan çok tatlı. Ay. Şu oyukların oluşumu çok garip. Delik.